Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yana yerde bugün sizinle Roblox Studio'da nasıl ev yapılacağını göstereceğim. Yani biraz eşyaları hazırdan alabiliriz. Ben de çünkü o kadar iyi yapımcı değilim. Şimdi ilk önce toolbox açık kalsın. Evinizin duvarı hangi renk olacaksa o renk yapın arkadaşlar. Ben böyle tam açık değil de çimen rengi yapmayı düşünüyorum. Şu yandakiler de bir kalkmadı. Ama şu yandaki Explorer'ı açmayı başardım. O ev küçük olmasını istiyorum ben. Siz istediğiniz boyut yapabilirsiniz. Hop. Arkadaşlar, bundan sonra size bir haber vereyim mi? Aniden canlı yayın başlayabilir. Yani kaçınmayın diyeyim. Yani tabii canlı yayın yayınlandıktan sonra maalesef bunu yayınlayacağım. Ama önceden info vermiş olmuyorum. Şimdi bir tane ünlü bir tane kapıya vardı. Ador yazınca kesin. Working. Aynen working'de. Working'ler ünlü arkadaşlar. Working ne demek? Working ne demeyin arkadaşlar. Working bir tane Roblox'ta iyi bir, yani çok iyi bir üretici. Eşya üreticisi. Öyle anlatayım yani. Pek dengeli olmadı. Tabii ki bunu da halletmeliyim. Tamam. Oy arkadaşlar, yakıyor ya.
Neyse, insanların rahatsız olacağı şekilde yapayım. Şu kapıyı çıkarayım. Anchor yapmak önemli. CTRL G yapacağım ben. Arkadaşlar CTRL G'de birleştirmek. Abi ben yanlışlıkla birleştirdim, ne olacak? CTRL U yap kardeşim. Oh. FBI open the door. Şimdi arkadaşlar, evimizin temeli oluştu. No. Abi sen kahverengi değildin. Hayır. Yanlışlıkla bir duvarımı... O duvar değilmiş. Gayet. Böyle bir zemin olmaz. Bir de hani şey var ya. Ana. Ana sıfır olmuyor muydu lan bu eskiden? Eskiden hatta ben bir kere oyun yapıyorum öyle. Kaldırılmış. Ben her zaman sıfır yaparak kullanırdım normalde. Yani sıfırı da öneririm. Öneriyordum yani. Kaldırmış Roblox. Kaldırdığı için isyan ediyoruz. Bir 3-4 gün önce hani bir yüz var ya, adı neydi? Marface miydi öyle bir şey? Kaldırılmış, herkes isyan etmiş. Ben de daha tabi bugün öğrendim ya. Harbiden önemli. Ben de tanıyorum. Vallahi isyan edenleri tanımıyorum ama. İsyan edenleri de tanıyorum. Hı. Aynen kardeşim. Evet, hemen kahverengi. Hangi kahverengi olsa su iyidir. Hop. Hayda. Şimdi ya. Bu da sorun mu oldu ya? Neyse, bunu silelim. Şimdi arkadaşlar ben çatıyı üçgen yapmayı düşündüm. Üçgen iyi. Üçgen büyük. Mahalle resmi. He, abi sen nasıl onu düzelttin ya 2 saniyede. Arkadaşlar onu da anlatayım. CTRL-Z.
Ben telefondan bilmem. Bilgisayardan bilirim. Bilirim. Tavanımız da tabii ki ankorlu olacak. Şunların arkadaşlar bir vakit burayı unutmayacağım. Şimdi asıl önceden bunu öğrenmeliyiz. Kapıyı ankorlamıyoruz. Bunun zaten ayarını yapmışlar. Oy, ev yakıyor. Bir de ben şimdi size önerdiğim bir tane ısık var. Yani hiç uğraşmayacağım diyorsanız bunu kullanın. Hiç uğraşmak istemiyorum diyorsanız. Ben zaten bunu seviyorum. Her zaman bunu da kullanıyorum. Duvarları eskiden böyle yapıyorum hatta. Neyse, bunu da kullanabilirsiniz. Başka şunu kullanın. Laboratuvar. Nam nam nam. Şaka yaptım da. Big light. Mesela bunu severim. Büyük bir ampul. Oo. Mesela bakın bakın grass ya. Ya. Adam neon yaptığı için böyle öyle oldu. Neyse yine neon yapalım. Neon yapayım mı? Hı? Neon yaparım hemen. Sanki reflecenti yükseltince bir şey. Ha, söyle ya. Söyle. Ev gayet aydınlık olacak kesin. Yeter yeter yeter. Nem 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 nem. Ham ham ham. Aç kapıyı Aras Kargo. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Ya bunun adını da şey koyacağım. Yok. Daha yeni büyük harfi yaptım ama belli etmiyorum. VR, VR, oğlum ne ara VR eklendi? Sağ çek sol çek, bu video burada bitecek zaten. Yani 9 dakikaya yakın olduğu için Minecraft yakında gelecek. Unutmayın. Hadi bay bay.